Taşı falan kocaman. İçine neye bakacağım? Ne yazıyor içinde? İçinde ne yazıyor biliyor musunuz? 95 mi yazıyor? Kaç yazıyor lan burada? Göremiyorum ki, bir şey yazıyor da. Göremiyorum. 18 ayarmış arkadaşlar. 18 ayar. He, 985 öyle, evet evet öyle yazıyor.
Ne yazıyor bakayım ver.
Ne yapacaksın Ali yüzüğümü?
Ver şunu. Ver şunu.
Ne yapacaksın?
Bakacağım, ver şunu. Ver lan. Oğlum versene lan. Millet hala yüzünü kutluyor. Oğlum versene. Lan ver lan şunu, parmağını keserim gece.
He. Ne bu, ne yazıyor?
Dur aşkım bir dakika.
Ya ne gümüşü Allah aşkına? Abi siz şaka mısınız? Allah'ım, benim babam deli mi gümüş alsın? Altın bu.
Bir dakika.
Babam altın kolye alacak. Ay kolye demişim. Ya bilezik mi alacakmış, kolye mi alacakmış? Korktuğundan alamadı, satarım yerim diye.
Burada bir şey yazıyor da.
O yüzden yüzük aldı. Gümüş falan değil, altın.
5'ten başlıyor ya.
5'te bitiyor.
5'ten bitiyor. Bir dakika dur aşkım.
985 diyorlar.
Test bir dakika.
Altın altın.
Da altın bu ya, boş konuşma ya.
İnanmıyorlar ya. Taşı atom.
Tamam, 585 yazıyor işte.
Öyle diyor. Ne atomu ya? Benim babam işi gücü yok, bana gümüş mü takacak Allah aşkına?
Oğlum yazıyor şey.
Gördüm arabada ahlatçının kartı vardı. Şeyi vardı.
Da arkadaş gümüş veya altın hediye hediyedir. Size ne ya? altın yani.
Gümüş de değil Bu arada.
Altın yani. Bunun davasını mı yapıyorsunuz? Size ne ya?
595 yazıyor.
595 yazmaz. 585.
95 yazıyor oğlum, kör müsün lan, görmüyor musun?
95 o zaman altında bir şey olmaz.
Kaç yazıyor burada?
585.
585 yazmıyor.
Allah Allah, öyle altın olmaz aşkım. 585. 14 ayar.
Şu 9 mu 8 mi? Bak şuna bir.
585. 985 de gümüş olur.
Burada kaç yazıyor?
925 yazsa gümüştür.
Burada 8 mi var, 9 mu var?
585. 925 olsa gümüş olur Sultan.
8 mi bu?
Öyle gördüm ben.
Allah'ım ya.
Da altın altın ya. Aman abimi kandırdılar. Gümüş abla. Lan ne gümüşü ya?
Bu tek taş değilmiş ama.
Lotus.
Lotus. Lotus. Büyük, farkında mısın?
Taşı mı?
Senin aldığın gibi değil.
Ama ben seni her yüzük aldığımda parmağını direkt şak tutturuyorum. Çünkü ben biliyorum.
Farkında mısın, hiç büyük geldi mi?
Şimdi alamazsın ama.
Niye?
Parmağım küçüldü. Hadi al.
Lan ne alakası
Hadi al. Hadi al.
<laughs> Ne güzel kandırıyor lan.
Ya ne alakası var? Hadi al.
Ne güzel kandırıyor lan ne güzel kandırıyor lan Şükrü'nün kızı bana bak lan. Baban gibi uyanık mı oldun lan sen de?
Yalancı. Baba.
He?
Kafam kadar taş onu pırla. La Şükrü'nün var ya tuvaletine akıttığını ye, tamam mı? Şükrü'ye kurban, kurban ol.
Bana mı diyorsun?
Kafam kadar taş onun pırlantasını Şükrü alamaz. Kesin ya Nurcan'dır ya da Makimetto'dur. Oğlum Şükrü'nün tuvalettekini yiyin. Babamın tuvalettekini yemekten çatladınız çatladınız. Bir keşke herkes benim babam gibi olsa olan. Kurban ederim babam oğlum size, tamam mı?
Aman hocam. Vay tuhaf diyorsun.
Öyle. Bence bunların işleri güçleri Şükrü Şükrü. Ne Şükrüymüş lan bu? Ne Şükrüymüş? Şükrü Şükrü. Ne yapacaksın çantayı? Aman. Vallahi helal olsun. Rüya sana yemin ederim Allah belamı verse babam hep benim doğum günümde kutlayan bir adam. Vallahi. Hediyemi de gönderir. Sultan denesene pantolon, belki o belki eski ama denemeyeceğim. <laughs> Ay yok denemem ya. Ne uğraşayım. Ya böyle pantolonlarım çok var geniş. Ali niye bana dar pantolon almadın? <laughs> Zaten bozdurmam. Bozduran kim? Annem kutladı. Annem bana anneliğini yapar, merak etmeyin. Annem bana anneliğini yapar. Annem kaynağıma bile para verdi yani, düşünün. Neyi söyleyeyim ya? Neyi cevaplayayım? Neyi neyi? Ahlelele ahlelas. <laughs> Yok başka hayalim. Oğlum benim babam. Benim babamın gümüş alsa da canı sağ olsun.
Ali de öyle. Hediye hediyedir. Sonuçta düşünmüş, almış. Almayanlar da var, tamam mı? Onların da canı sağ olsun. Yanımda olmaları bile yetiyor. Ama benim babam öyle bir adam değil. Benim babam aldı mı tam alır. Anladınız mı? Ve bu altın yani. Gözünüz kalmasın, boşuna bakmayın ama laf edenlere söylüyorum, diğerlerine demiyorum. Bunu bana babam aldı. Ve ben ahlatçının şeyini de gördüm. Babam yani öyle bir adam da değil. Sahte alıp da beni kandıracak bir adam değil. Babamın ne çıkarı olsun benden? Ne şey olsun da adam bana sahte yüzük alsın mesela. Anladınız mı? Herkesi kendi babanız gibi sanmayın. Okey? Aynen öyle. Yok başka hayat. Öyle Ceren, öyle. Günaydın. Aa, adam götürdü bizi oraya. Pastamı, yemeklerimizi, her şeyimizi o yaptı mesela. Kimin babası yapar lan? Lan babam ben o kadar yarı yolda bıraktım. Ayrıldım, boşanıyorum dedim. Şu oldu, bu oldu, bir sürü muhabbet. Ve adam hala arkamda duruyor. Anladınız mı? Aynen Emel, doğru. Sağ ol Büşra, teşekkür ederim. Aynen öyle. Ben mide ameliyatı oldum kardeş. Mide ameliyatı oldum. Öyle. Ne hayırlı olsun. Ah lelele, ah lelas. Bütün onları eşin yapmalıydı. Anne olmuyorum. Belli değil. Belli değil. 3 gün önce diyorum ya gittim. Bu gitmemden 3 gün önce gittim. Doktor hamile teşhisi koydu. Şimdi gidiyorum. Sol yumurtalığında kist var diyor yani öyle. Efendim, neye cevap vereyim, neye?
Neye cevap vereyim? Ne oldu? Ay karnım nasıl? Yok başka. <clears throat> Mide ameliyatı oldum. Evet, ben Çorumluyum. Çorumluyum arkadaşlar. Arkadaşlar akşam nasıldı sizce? Yok, satmayacağım. Akşam nasıldı arkadaşlar? Kaynak yaptım. <clears throat> Aşkım Ali abim bir tane pantolon almış, bir tane çanta almış da bu pantolon bana olmaz ki, bedeni bence büyük yani. Kadın doğuma gitmedim. Aa yeter. Ay çok teşekkür ederim canım benim. Çok sağ ol. Günah. Her şey güzel. Melek canım teşekkür ederim hayatım. Ya arkadaşlar yani bir çantayı gördünüz dün. Ya pantolon da bu. <laughs> Ne yapalım, hediye hediyedir. Kocam çok zevkli bir. Yeter canım, sağ ol, teşekkür ederim. Çok zevkli bir adam kocam. Bundan almış. Geniş almış. Niye geniş almış ki? Keşke dar alsaymış. Ve bu bana olmaz ki. Bu bana... Ya böyle çok pantolonum var ya. Ay yeter, teşekkür ederim. Gamze teşekkür ederim. Canım benim. Çok sağ olun. Çantam yeşil. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Babam mı? Babam bundan aldı. Gördünüz mü? Çantayı mı görmediniz? Ya dün gösterdim ya. Hamile kalınca giyersin. Ben hamile kalınca da kilo alacağımı hiç sanmıyorum. Çok teşekkür ederim. Ay arkadaşlar gözümün içi acıyor ya. Yetercim, canımsın. Neyi tekrar göstereyim? Ay gözüm gitti kız. Neyi göstereyim? Eşim bana bu yüzükten 5 kere aldı biliyor musun? <laughs> 5 kere de sattık, parasını yedik. Ya. Eşim bana bu yüzükten 5 kere aldı. 5 kere evlilik teklifi etti bana. Çanta yatak odasında. Yok, bu babamdan hatıra. Ama parmağıma büyük geliyor ya. Baksanıza. Bakın. Çok büyük geliyor.
Eşim 34 yaşında. Küçülttürürüm. Aynen. Ay. Gözüm mü kanlanmış lan benim? Sağ ol yetercim, canımsın ya. Aşkım. Yiyeceğim seni bak. Efendim. Hastaneye gidemedim. İşte en son gittiğimde dedi ki sol yumurtalığında kis var dediler. Annem bana güzelliğini yaptı da annem bana yine güzellik yapar ya. Saçıma kaynak taktırırken kaynağıma parasını annem verdi. Anladınız mı? Nermin, bir sese gelebilir misin canım benim? İban at bana, hastane verdi. Atam anam. Yeter canım, ben sana takip isteği gönderdim hayatım. Gideceğim gideceğim. Gideceğim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kalp aşkım kalp. Kız babama talip olan. Babama kadın buldum.
Tövbe estağfurullah.
Azerbaycan.
Lan gider lan.
Gel.
Vallahi gider.
Bir şey olmaz. Ben 20, 23 oldum. 23 yaşına girdim. Girmedim aslında. 23'ümden gün aldım. Nerede yaşıyorsun Yetercim canım benim? Yozgat'a ben çok geldim. Sorgun'a geldim. Sarıkaya'ya geldim. Tamam canım. Tamam aşkım. Bursa. Benim Bursa'da halam oturuyor. Sağ olun. Teşekkür ederim. Kız buralara yolun düşerse bana haber et. Bak Çorum Yozgat'a zaten bir saatten daha şey. Melekçim teşekkür ederim. Direkt yani başımın üstünde yerin var. Yüzük gerçek, babam aldı. Bir zahmet gerçek olsun. Ay Nurgül'üm. Canımsın aşkım. Ben de seni seviyorum. Çanakkale'ye geldim. Kızlar burası soğuk. Buraya kış geldi. Bak inanmayacaksınız ama Çorum'da oturan varsa bir yazabilir mi? Çorum soğuk değil mi? İyiyim abi. Sen nasılsın? Çorum soğuk değil mi arkadaşlar?
Yani insanlar kalın giydiğime karışıyor ama Çorum'a kış geldi resmen. Çok soğuk. Valla ne kadar aldığını sormadım babamın. Babam aldı hediye doğum günüme. Sağ ol Karagülcüm. Hangi beyefendiye Evrem? Kocamı mı istiyorsun? Kimi göreceksin sen? Evet abi, evet, buz gibi. Bir de biz terastayız. Teras daha çok soğuklaşıyor. Vallahi öyle. Babama helal olsun. Burası çok soğuk. Doğum gününü Pera'da mı kutladın? Yok be, ne Pera'sı şeyde. <clears throat> Hasbihal. Hasbihal kafe. Tamam Rabia. Hasbihal'de kutladım. Sağ ol abim, sağ ol. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, sigara böreği yapacağım da yanına neye gider? Ne yapabilirim? Teşekkür ederim ablacığım, sağ ol. Satı abla sağ ol. Yanına ne yapabilirim? Tek taş. Tek taş herhalde, bilmiyorum kız, bu bir şey söyleyeyim mi? Bu tek taş da değil bence. Arkadaşlar, benim tek taşım vardı ama bunun şeyi çok büyük. Pazar patatesi dün yedik ya arkadaşlar. Bunun şeyi çok büyük. Bu niye böyle? Bu ne bu? Bu ne diye geçiyor? Bir yazsanıza. Lotus mu? Yemin et. Ne kadar bunların fiyatları? Sulu yemek yap. Kız, sulu yemek yiyoruz biz zaten. Pantolon çanta aldı. Lotusmuş. Allah. Bunlar pahalı mı? Aa. Tek taş değilmiş, Lotusmuş. 18 ayar mı? Yani ne oluyor? 18 ayar. 7-8 vardır. Oo, hoş geldin. Eşim bana almıştı. Kimin mevlüttesin kız? Ne taşlandık be? Babam aldı. Ne anlatıyor? Et bana da et aşkım. Lotus mu diyorlar. Baksana arkadaşlar, bu tek taşa benziyor mu ya? Bu tek taşa benziyor mu ya? Hiç tek taş, benim tek taşım vardı, böyle değildi. Bu kocaman, baksanıza.